Merhaba arkadaşlar. Şimdi Nehir, Nil'in sınıf arkadaşı Nehir geldi. Şimdi onları gizli çekim yapacağım. Aslında gizli çekim değil de tam şey. Şey arkadaşlar neydi? Hem canlı çekim hem de şey çekim. Gizli çekim. İkisinden bir. İlk de gizli gibi olacak. Ondan sonra direkt pum yanlarına gideceğiz. Evet, merhaba. Abone olmayı unutmayın. Dur. Size bir şey söyleyeceğim. Durun durun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şimdi hiç gidelim. Koşuyorum. Koş koş koş. Sadece elimi size yönetecek şu anda. Şimdi gizli çekime başlıyorum.
Ay çok yoruldu benim. Açmasın. Kapat.
<laughs> Hayır. Tam kapıyı kapatıyordu ya bana. Gıcık mısın? Nil ne yapıyorsun?
Ay dur. Evet kapat.
Nil'in annesi geldi. Nil tepelere çıkıyor. Nehir burada. Arkadaşlar ben daha fazla bir şey. Ben içeriye gidiyorum. Arkadaşlar içeriye gidiyorum. Bu kadar çektiğimiz. Ben içeriye gidiyorum. Geri geleceğim ama.
Hayır.
Tamam mı? Geri geleceğim.
Hayır.
Geri geleceğim. Bu Nehir arkadaşlar. Bu da Nil.
Sen
Ne yapıyor? Bir daha çeker miyiz Nehir gidince?
şey yok.
Zaten hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Gidiyorum. Kapıyı kapatayım mı giderken? Kapatıyorum, hadi görüşürüz. Koşuyoruz arkadaşlar. Ben ne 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 Nilgil kapıyı kapat. Ne yapabilirim, Nilgil kapatıyor. Arkadaşlar şimdi videomuz görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla videomu he şunu unuttum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hadi bakalım. Beğenin, biraz yardımcı olun lütfen. Görüşürüz. Bay bay.